Regaib, rağbet edilmesi lazım olan bir gece. Allah Resulüne böyle bildirilmiş, Allah Resulü de bu geceye rağbet etmiş. Biz de onun ümmetleri olmak hasebiyle bu gecelere rağbet edeceğiz. Bu geceleri diğer gecelerden farklı geçireceğiz. Bu gecelere ibadetlerimizden daha biraz fazla katkıda bulunacağız. İslam büyükleri bu gecelerde neler yapmışlar ise onları öğrenmeye gayret edeceğiz ve onları yapmaya çalışacağız. Onların yaptıklarında hayır vardır. Onların yaptıkları gerçektir. Onların yaptıkları dini mübin İslam'a uygundur. Hazreti Allah da böyle diyor. Din sizden önce gelenlerin dinidir. Rasullerin, nebilerin, velilerin dinidir. Ona uymak mecburiyetindesiniz. Onların yaptıkları gibi yapmak mecburiyetindesiniz. Bu nedenle biz kendi kendimize de bir şeyler yapsak, onların da mükafatını, ecrini görürüz. Ama emredilen şeyi bizden öncekilerin yaptığı tarzda yapacak olursak bu nafile ibadetleri, Cenab-ı Hak azın içine çok bereketler ihsan edecek. Bizi de inşallah bu gecelerde lütfu ilahisiyle anadan doğma affı mağfiret buyuracak. Onun için bu geceleri koymuş. Kullarım bu gecelerde sıdkı sedakatla bir bana dönsünler. Hulusu kalb ile estağfirullah desinler. Kulluklarını idrak etsinler. Kulluğun icapları neyse onları öğrensinler, onları yapsınlar. Ondan sonra da hayatları gayet güzel, berrak, huzurlu olarak geçsin. Hazreti Allah bunu murad etmiş. İnşallah biz de bu murad-ı ilahiyeye uygun hareketler ile lütfu ilahisine mazhar oluruz. Allah Resulü bu geceye rağbet etti. Cenab-ı Hak sevgili Peygamberimize ef'al, sıfat, zat tecellilerinde bulundu. Büyük büyük ikramlar. Bunlar ruhani meseleler. Cenab-ı Hak her birerlerimize lütfetsin. Ruhumuzda inkişaf nasip etsin. Hakkı hak olarak görüp ittibalar kısmet etsin. Batılı batıl olarak içtinaplar nasip etsin. Bu büyük lütfa karşılık Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a şükran olarak ne yapılır? 12 rekat namaz kılınır. İkişer ikişer geceleri kılınan nafileler, teheccüddür, diğer namazlar ikişer ikişer kılınır. Allah Resulü de ikişer ikişer 12 rekat namaz kılır. Allah'a şükran ifadesi namazdır, duadır, istiğfardır. Cenab-ı Hak bize de böyle ufak büyük günahlarımızı tefekkür ederek izalesine çalışmak, hulusu kalb ile istiğfar etmek nasib-i müyesser.